Sünnet-i Seniyye Risalesi var. Üstad Bediüzzaman'ın on birinci lema. Orada ne diyor? Ben diyor sünnet-i seniyeyi gemilerde o şeyi gösteren, yolu gösteren pusula gibi görüyorum. Ne zaman sünnete baksam bu hak mıdır, maslahat mıdır diye bir evham gelmiyor. Ama ona bakmadığımda nereye gittiği belli olmayan yollar var diyor. Şimdi buradaki sünnet kelimesi doğru anlayın. Bak oradaki sünnet kelimesi bu fıkıhta geçen nafile sünnet var ya, bu anlamda değildir. Sünnet kelimesi bir tek fıkıhta o nafile anlamına gelir. Fıkhın haricinde her tarafta sünnet bid'atın zıddıdır. Kitap, hadisi şerifler, sünnet seniye dediğimiz şey o kitaptan ayrı has orada kullandığımız sünnet. İcma, bunların hepsi sünnete dahildir. Sünnet peygamberin pey, peygamberden gelen nakil yoluyla gelen e, hani şimdi geleneksel İslam diyorlar ya, işte o geleneğin tam karşılığıdır sünnet. Bize o şekilde gelen gelenek. Sünnet seniye baktığım zaman yani kitap, sünnet ve icma ümmete bakıyorum. Buna baktığımda hiçbir şüphem kalmadı. Kal, şey kalmıyor. Ama onun haricinde yeni bir şey çıktığında illa insan evham eder. Bundan, bu icmadan ayrılmayın. Çünkü Allah-u Teala bu ümmetin icmanın istikamet üzere olacağını vaat etti. Dedi ki ve kezalike cealnakum ummeten vasatan. Biz sizi bir ümmeti vasat yaptık. Orta ümmet. Orta demek yani orta yol. İstikametli, ifrat ve tefritten uzak orta bir ümmet yaptık. Litekunu şuheda alen nas. Ta ki insanlar üzerinde şahit olasınız. Bütün insanlar üzerinde Allah'ın hücceti bu ümmetin adaletiyle oluyor. Adil olmayan şahit sözü geçerli değil. Peki Resul-i Ekrem vefat etti. Bu din kıyamete kadar gidecek. Ümmet üzerine, insanlar üzerine tebliğ nasıl olacak? Şahit bu ümmettir. E, ümmeti vasat yaptı. Halbuki ümmetin fertlerine baktığın zaman herkes tek tek vasatta değildir. İstikamette değildir. E buradan bedaeten anlaşılıyor ki ümmetin icmanı kastediyor. İcma ümmetten ayrılmayın.
Eğer ki bu ümmet bir yerde dalalette birleşmiş olsa bu ayet haşa yanlış olur. Biz sizi ümmeti vasat yaptık dedi. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Sizler insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Te'murûne bil ma'rufi ve tenhevne anil münkeri ve tu'minûne billah. Marufu emreder. Güzel şey emreder. Aklen, şer'an güzel olan şey emreder. Münkeri, yanlışı, çirkinliği nehyedersiniz. Elinizle, dilinizle ve kalbinizle. Üç mertebesi. Ve Allah'a iman edersiniz. Kimseden korkmazsınız. Hak galiptir. Kuvvetle değil ha. Hakkı tutar. Kimse kınayanların kınamasından korkmazsın. Onun için bu ümmetin icmandan ayrılma. Yüz tane Ebu Hanife kadar ilmin olsa, İmam Şafii kadar ilmin olsa, eğer ümmet herhangi bir asırda bir konuda icma ettiyse, o icmaa muhalefet edemezsin. Allah'ın rahmeti o icma gelir. İcmaın olmadığı konularda, icmaın olmadığı konularda ilme dayanarak, heva ile değil, teşehhiyle değil, ilme dayanarak kitap ve sünneti asıl yapan kıyas-ı fukaha, o fukaha tarafından ancak, çünkü cahilin kıyası olmaz, o dini bozmaktır. Kıyas-ı fukaha, o kıyas-ı fukahanın dairesinden de ayrılma. Çünkü o kıyas-ı fukahadan birine uyduğunda daire içinde kalıyorsun. Kıyas-ı fukahanın geniş dairesi o icmaı teşkil ediyor işte. Eğer ümmet kıyas-ı fukaha dört kavil üzerinde yaptılar, şey yaptılarsa, kıyas ettilerse, diyelim dört kavil, beşinci kavli çıkaramazsın. O dörtten birinde kalırsın. Çünkü dördün mecmuunda icma vardır bu sefer. Anlaşıldı mı? Onun için edille-i şeriat dörttür. Kitap, sünnet, icma, ümmet, kıyas, fukaha.